Koca Paksu Yaylası'nda bir tek Süleyman Şahin Koman var. 85 yaşında. Türkiye'de, dünyada hiçbir dereyim kalmamıştı. Allah'a ısmarladık, yolcuyu gidiyoruz.
Kaç senedir bu yaylalardasın sen?
Ben 5-6 senedir buradayım. Benim ocak karşı dediler. Burada şimdi evimi götür içir. Ondan
Sesli konuş.
sonra buraya Milas'ta oturuyoruz.
Esas nerelisin?
Esas ay bu şey, adresim Beyazkaya.
Ardeşen. Ardeşen Beyazkaya.
Beyazkaya.
Kaç yaşındasın?
Evet. 85.
Hayvancılık yapıyor musun burada?
Bir öyle biraz işte. Evet.
Buranın sıkıntısı nedir? En fazla sıkıntısı ne?
En fazla sıkıntısı duman, yolda var. Yola gitmeyin yerler var.
Olmayan ne var?
He?
Olmayan ne var?
Olmayan ceyran var.
Ceyran yok mu?
Ceyran yok. Ondan davasıyız bak. Evet. Evet kardeşim.
Başka diyecek olduğum bir şey var mı?
Başka bir şey diyecek bir şey kalmadı ki. Ne diyeyim daha? Hepsini dedim oğlum ya.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Evet.